Şey de kanka. Şey de C U alsana kanka de. C U.
<laughs> Bora, Bora oldu.
<laughs> C U ne? Desin. Amına namuşunu yazsın. Nasıl öldün kanka?
Bak şimdi, bakın bakın.
Nasıl ölürsün? Hemen ölmek
Oğlum lütfen yaz.
C U.
Ha, yazdı. Her şeyi de yapayım mı? <laughs> Yazın lütfen.
<laughs> Ama
Here it comes.
Cune.